Video çekiyor.
Video çekiyorum.
He, video çekiyorum ben de onu diyorum.
İşte video çekiyorum, onu diyorum işte.
Ne konuşacağım bilmiyorum.
Bak işte bak, bu benim canım. O şekerim benim. Oh. Oh. Kıskananlar çatlasın.
Çatlasın Ayberk abi.
<laughs> Canımsın sen benim güzel bebeğim. Oh. Oh.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Herkes Elçin Sangu'yu Çöp Adam dizisiyle bekliyor ama şu an başka bir heyecan içinde. Ünlü oyuncu Elçin Sangu, Kiralık Aşk dizisiyle şöhreti yakalamıştı. Bu dizinin ardından farklı dizilerde ekranlara geldi. Ancak Çarpışma dizisinden diğer dizilerden farklı olarak veda edince oyuncu büyük bir hüsran yaşadı. Son dönem ismi farklı projelerde anılan Sangu'nun yeni bir çıkışı yakalaması, muhtemel bir başka dizide oynayacağını öğrenildi. Çöp Adam isimli dizide oynayan Elçin Sangu, başrollerini Engin Altan Düzyatan ile paylaşıyor.